Çukur'da şok gelişmeler yaşanıyor. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz üzere Karaca'yla birlikte Celosun'a da veda düzenlenecek. Amcanın gerçek yüzünü gören Çukur ve Vartolu yıkılacak. Akın Koçovalı ve diğer Çukur ekibi tekrardan aile olmak için bir araya gelecek. Vartolu olanların sorumlusu olarak kendini suçlu hissedecek. Vartolu'yu ayağa kaldıracak kişi babasının oğlu Yamaç Koçovalı olacak. Vedalardan sonra Çukur birlik olup amcadan intikam almak için büyük planlar yapacak. Bu konuda Akın Koçovalı'yı kimse tutamayacak. Kardeşinin ölümüyle birlikte amcadan intikam almak için Akın Koçovalı kendi başına hamleler yapacak. Akın Koçovalı planlar yaparken amca da Çukur'la girdiği savaşta yeni kozlarını devreye sokacak. Daha önce sizlere söylemiştim, amcanın elinde tapu kozu var. Tapu kozunu zamanı geldiğinde Yamacın ve Vartolu'nun elini kolunu bağlamak için ortaya çıkaran amca Çukur'a yeni düşmanları böylelikle sürmüş olacak. Çukur'la alakalı yeni bilgiler, yeni görüntüler geldikçe sizlere burada video yapıp paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu bilgilerden haberdar olmanız için yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.